İlk olarak hosting ve domain alma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yani ben gerçekleştirdim ama işlemleri bir bir anlatacağım. Şimdi geliyorum, turhost.com'u tercih ettim. Ben burası ücretli, ücretsiz olan bölümler de var ama ben bunu tercih etmek istedim. Bunu kullandım. İlk olarak turhost.com'a gelip hosting'den bize uygun olan hosting'i, yani bir yere ihtiyacımız var. Bizim dosyalarımızı tutabileceğimiz bir alana ihtiyacımız var. Bu nedenle bir yer almamız lazım. Ben Windows Hosting tercih ediyoruz ki ASP ve MS SQL uyumlu olduğu için Windows Hosting'i tercih ettik. Buradan paket olarak ben bunu tercih ettim. Bu paketi satın alıyoruz mesela. Buradan paketi yeri aldıktan sonra alan adını da beraber alabiliyorsunuz. Burada istediğiniz alan adını aratıp eğer başkası tarafından kullanılmıyorsa alabilirsiniz siz bunu. Örneğin deniyorum. Saçma bir isim. Kullanılıyor mu diye. Kullanılmıyormuş. Ben bunu sepete atabilirim. Evet, sepete ekledi. 76 dolar. Böyle burada hostingimi alan adım mevcut. Buradan kolay bir şekilde aldım. Burada hosting ve alan adım beraber aldığınız zaman name server ayarlarını yapmanız gerekmiyor. Burada direkt olarak bağlantısız bir şekilde kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sipariş tamamla dediğiniz zaman direkt yönetim bulunduğunuz siteye giriş yaparak, müşteri girişi yaparak hostinginizi ve alan adınızda düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Giriş yaptınız farz edelim. Alan siteye giriş yaptınız farz edelim. Böyle bir ana sayfa kısmında böyle bir alan karşılıyor size. Alan adlarınız ve hizmetleriniz hosting diye. Alan adlarınız kısmında bulunan, yani sizin sitenizin ismiyle bulunan tüm ayarların yapıldığı alan burası. Biz genel olarak hosting'i kullanacağız. Hizmetleriniz hosting, yani alanımız, sunucumuzu burada kullanacağız. Yönetim diyorum. Burada FTP hesapları, veri tabanı ekle işlemlerini falan yapacağız. Genel olarak zaten FTP hesapları ve veri tabanları kısmını kullanacağız. E-postanız varsa e-posta kullanabilirsiniz. Ben ilk olarak dosyalarımı atayım. Bu benim FTP hesabım. Filezilla'yı indirdikten sonra bu bilgileri Filezilla'ya girdikten sonra kolay bir şekilde Filezilla'dan dosyalarımı atabiliyorum bu sunucuya. Örneğin kullanıcı adım Eyanitoz, şifrem bu, alan adım ve IP adresim. Yani sunucu ismi olarak IP adresini kullanacağım. Kullanıcı adına bunu, şifreye de bunu yazacağım. Tabi sizde burada direkt oluşmuyor. Siz FTP hesaplarına gelip buradan oluşturup O şekilde giriş yapıyorsunuz. FileZilla'da sunucu IP adresini buraya, kullanıcı adını şuraya, parolayı da buraya yazıp hızlı bağlan dediğiniz zaman uzaktan sunucunun dosya klasörleri burada belirliyor. Sol taraftaki de bizim klasörlerimiz. Ben buradan HTTP docs klasörünü açtığım zaman aslında burası boş bir klasör veya sitenin, sunucunun kendine ait indeks dosyalarının bulunduğu bir alan. Ben buradan sol tarafta bulunan dosyalarımı Ctrl A yapıp sağ tarafa aktardım. Ama şu an dosyaları mevcut olduğu için şu an bir aktarma yapmıyorum ama aktarma yaptığım zaman HTTP docs klasörünün içine yapıyorum ve klasör olarak atmıyorum. Klasör olarak attığım zaman okumuyor. Okumadığı için ben dosyalarımı şu şekilde, yani okunur bir şekilde atıyorum buraya. Bu işlemi yaptıktan sonra veri tabanı oluşturuyorum. Veri tabanları diye bir alanımız var. Burada hosting yönetiminde. Burada ben bir tane veri tabanı oluşturmuşum. Giyim adında. Kullanıcı adımı evim 1234 diye oluşturmuşum. Buradan veri tabanı oluşturmak kısmı. Tabii benim oluşturduğum için bu şekilde görünüyor. Siz buradan türü seçeceksiniz. Mesela şu an MySQL seçili ama ben MS SQL kullandığım için MS SQL seçtim. Veri tabanının ismini oluşturdum. Burada veri tabanınıza, yani veri tabanına SQL'e giriş yapabilecek olan değerleri buraya giriyorsunuz. Kullanıcı adını ve şifreyi buraya girip oluştur deyip veri tabanına giriş yapabiliyorsunuz. Daha sonra SQL'e geçip buradan bağlantımızı sağlıyoruz. Buraya ben server name, uzaktan sunucumun ismini yazıyorum. Uzaktan sunucumun ismini nereden biliyorum? Veri tabanı bilgileri var burada. Sunucumun adı şu. Şunu sunucu ismine yazıyorum. MySQL değil burada. MS SQL'in sunucusunu alıyorum. Bunu kopyalayıp yapıyorum. Yazıyorum şu kısmına, server name kısmına. Daha sonra veri tabanlarını geliyorum. Tek tek kullanıcı adım evim 1 2 3 4 şeklinde. Kullanıcı adımı buraya ve hangi şifreyi oluşturduysam o şifreyi yazıp connect ediyorum ve bağlanıyor. Gördüğünüz üzere bağlandığım uzaktan sunucudaki tüm veri tabanları burada mevcut. Ben bu veri tabanlarının içindeki tablolara ulaşamıyorum ama sadece veri tabanlarını görme yetkim var. Sadece kendi tablolarımla etkileşim kurabiliyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrar geliyorum, panele geçiyorum. Hosting yönetiminden Plesk'e bağlan diyorum.
Plesk'e bağlan dediğimde burada dosyalarım var. Dosyalarımı açıyorum. HTTP Doge klasörü. Evet, tüm dosyalarım burada. Şimdi ilk olarak ben yani webconfig bağlantı connection string'ini webconfig'den ayarladıysanız çok şanslısınız. Her sayfaya gidip tekrar tek tek değiştirmeniz gerekmeyecek. Data source'unu değiştirmeniz lazım. Çünkü artık güncel masa üstündeki SQL Server değil, uzaktan sunucunun bağlantısını kullanacağımız için bağlantı ayarlarını değiştirmemiz lazım. Örneğin admin master JS kısmında burada ben burada değiştirdiğim için güncel şu an. Burada normalde sizin masaüstü desktop SQL sunucunuz bağlıdır. Bunu de bu şekilde değiştiriyorsunuz. Server deyip uzaktan sunucunuzun ismini, veri tabanınızın adını ve kullanıcı adı ve password'unuzu buraya yazıp tüm sayfalara bu bağlantı cümleciğini nerede kullandıysanız her yere aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve işlemlerimiz bu kadar sanırsam. Yani yapacak başka bir şey yok. Daha sonra gelip burada sitenizin adını yazıp çalıştırabilirsiniz.